İyi akşamlar. Olacak O Kadar Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunuyoruz. Soygunlarda kullanılan silahların yerini artık ilahlar aldı sayın seyirciler. Şimdi ilahi dedirtecek görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Geç oldu, dönelim artık.
Biraz daha bekleyelim Fazlı. İlla ki birileri geçer. Bu saatten sonra eve eli boş dönülmez ki.
İşte kuşlar kafese giriyor.
Benim bunları pek gözüm tutmadı. Karı fingirdek gibi duruyor.
Ya bu saatte bunlardan daha iyisini bulamazsın.
Kalkın ellerinize!
Yakarım!
Alın paramızı pulumuzu, bırakın gidelim.
Hırsız mıyız biz be? Ne yapalım sizin paranızı?
Ee, nesiniz peki?
Katil bunlar. Seri cinayetler işleyen bir çift katil.
Parlament kuşağı mı bu? Pazar sineması mı? Sizin bu dediğiniz sinemalarda, filmlerde olur.
Seri cinayetçi değil misiniz? Peki öyleyse nesiniz? Serseri mi?
Bak ben sana söyledim bunları gözüm tutmadı diye. Karı ne çaçoron çıktı.
Allah beyefendiye sabır versin.
<laughs> Sağ olun da ne istiyorsunuz sahi bizden?
Bize gelmenizi istiyoruz lan. Biraz misafirimiz olacaksınız.
Hı?
Hı? Yok öyle hı mü. Düşün önümüze.
Yürü!
Hadi.
Yürü! Yürü! Geç şuraya! Geç! Ah! Aman efendim, aman kimler gelmiş, kimler? Ay kız çok özlemişim seni. Ne hayırsız çıktınız be. Ah canım.
Aa, bana mı diyorsunuz?
E sana diyorum tabii. Bir çay alır mısın? Gideyim de bir çay koyayım. Canım kız. Ah!
<laughs> Aman efendim, hoş geldiniz. Hoş buldunuz. Paltonu alayım şeyciğim.
Eh, ş- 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 şeref.
Neydi lan senin adın? Şeref.
Ee,
Sizi burada görmek ne şeref. Şeref Bey. Espriye bak ha. <laughs> Gülelim buna. <laughs> Gülsene lan, gülsene. Tavus kuşu gibi ötme, geç şuraya. Geç bakayım oraya. He. <laughs> Ne yettiniz geldiniz ya, değil mi? Ne yettiniz geldiniz oğlum?
ya ne iyi ettik de geldik değil mi karıcığım?
Evet, çok iyi ettik, evet.
Ee, daha da ne haber?
Evet, çaylar geldi. Şekerim, senin çayını tek şekerli yaptım. Öyle içersin değil mi? <laughs> Al bir tanem sana da koydum. <laughs>
Zahmet ettiniz.
Ne zahmeti be? Beğenmedin mi lan çayı?
Hayır, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Ee, daha da nasılsınız?
Ee, iyi diyelim, iyi olalım.
Şey, geç oldu artık, biz kalksaydık.
Oturuyorduk lan. <laughs> Oturuyorduk.
Yok yok, yarın iş güç var malum. Anca gideriz.
Oturuyoruz dedim ulan, oturuyoruz!
Şey, madem ki bu kadar ısrarlı davranıyorsunuz, biraz daha oturalım bari. E, oturalım da e, neler olup bittiğini bize bir anlatsanız.
Neyi anlatacağız ya şey beyciğim? Neydi lan bunun adı?
Şerefti.
Evet, hala da Şeref.
E, bizim bir arkadaşta da vardı bu isimden. Çok memnun kendisi.
Sahi nedir bu durumun izahı?
Ya kimse kimseyle artık ahbaplık etmek istemiyor. Dostluk diye bir şey kalmadı.
Yani merhaba diyecek olsan acaba bu bana niye merhaba dedi diye düşünüyor.
Birini misafirliğe çağırıyorsun, bu benden acaba borç mu istiyor diye düşünüyor.
Yani artık ne dostluk kaldı ne de komşuluk. Biz de kendi misafirimizi kendimiz bulalım bari dedik. Zorla da olsa.
<laughs> Şeref, haftaya biz de size iadeyi ziyarete geliyoruz lan. Ama adresinizi bilmiyoruz. Nerede oturuyorsunuz lan, adresi ver.
Herkese eşit dağıtılması gereken adalet, mağduru dansöz olunca sözde kalıp iyice dağıtıyor.
Sıtkı sıyrıldı, Nalan Tüzük mahkemeye.
Allah cezanı versin senin.
E ben de öyle söyledim size, bırakın cezamı Allah versin dedim. Siz kalktınız dava açtınız.
Anne bırak ya, şimdi görecek o cezasını.
Buradan kurtulsam bizim elimizden kurtulamayacaksın.
Bunun hesabını soracağım sen.
Bakalım neler olacak şimdi.
Susalım, susalım.
Susalım efendim, size katılıyorum. Susalım.
Evet. Davaya geçildi, davacı Nalan'a söz verildi.
Bu adamdan davacıyım hakim bey.
Orası anlaşılıyor kızım, şikayetin nedir onu söyle.
Bu adam bana tecavüz etti.
Ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim?
Nasıl ne diyeyim? Ettin mi, etmedin mi?
Hiç açmasak o konuyu.
Olur, başka şeyler konuşalım. Ee, ne olacak bu fenerin hali? Oğlum ettin mi, etmedin mi?
Ettim. Ettim ama sonra da kendi kendime ben ne ettim tanrım dedim.
Ya hiç de öyle demedin. Tecavüzden sonra bir de sigara yaktı efendim.
Yaktı kızımın başını hakim bey.
Sigara da yakmışsın.
Dumanını da yüzüme üfledi.
Sigara yakma konusunda kanun ne diyorsa cezamı çekmeye razıyım sayın hakim.
Sigaradan seni beraat ettirdim. Şu tecavüz konusuna gelelim.
Gelelim. Şimdi ben futbolcuyum sayın hakim. Öyle zorbalar gibi tecavüz eder miyim?
Geç bunları geç. Tecavüze gel.
Gelelim. Şimdi ben bundan çok hoşlanıyordum sayın hakim. Sonra nasıl olsa evleneceğiz, gel bugünkü işimizi yarına bırakmayalım dedim. O da yok deyince gerisini hatırlamıyorum.
Gerisini zaten adalet hatırlatacak sana futbolcu bey.
Kaldı ki kim olsa aynını yapardı.
Nasıl yani?
Efendim, bayanın kendisi dansözdür.
Dansöz?
Ben de onu diyorum, dansöz. E güzel de kıvırıyordu. E insanın nefsi de bir yere kadar yani.
Sen dansözlük mü yapıyorsun kızım?
Evet efendim, dansözüm.
Dansözmüş. Niye daha önce söylemiyorsun bunu? Yaz kızım, gereği düşünüldü. Mağdure Nalan Tüzük'ün tecavüzden önceki yaşamında da hiç mazbut biri olmadığı, mesleği kıvırmak olan birinin böyle şeyleri zaten kıvırabileceği, böyle muamelelere alışkın olabileceğinden sanık futbolcu Sıtkı Sıyrıldı'nın üç milyon dokuz yüz bin lira ağır para cezasıyla cezalandırılmasına...
Olamaz!
Yaşasın adalet!
Aa, bu nasıl ceza hakim bey? Böyle adalet olur mu?
Boş ver anne, boş ver. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Sıtkı abi, mahallede bizim çocuklar toplandı da bir iki numara gösterir misin?
He. Hay hay koçum, gel bakalım.
Sıtkı abi geldi, Lütfü abi.
Merhaba gençler.
Senin oyununa hastayız abi.
Bize iki numara göster.
Şu halime bakın hakim bey. Ben eskiden neydim? Siz benim ilk halimi biliyorsunuz. Ne hale getirdiler beni.
E, tamamen iftira efendim. Hem de kuru iftira. Kupkuru.
Nasıl kupkuru be? Bir güzel ıslatmışsınız adamı.
Futbol sert spordur efendim. Olur böyle şeyler.
Bu onun yaşam biçiminden kaynaklanan bir durum.
Hadi ya.
Tabii ya. Bu da önceden böyle kafa darbelerine, tekmelere, dirsek yemelere alışkın. Futbolda olur böyle şeyler.
Hadi ya.
Aynen öyle. Hatırlarsanız kız kardeşim tecavüze uğradığında da bunun kardeşimin yaşam biçiminden kaynaklandığını söylemiştiniz.
Aynı adaletten biz de istiyoruz hakim bey.
Sanırım anladım. Gereği düşünüldü. Mağdur Sıtkı Sıyrıldı'nın önceki hayatı göz önüne alındığında böyle muamelelere alışkın olabileceğinden sanıkların üç milyon dokuz yüz bin lira ağır para cezası ile cezalandırılmalarına...
Yaşasın adalet diyeceğim ama adaletin böylesi yaşamasın be hakim bey. Karakolda eskiden sadece ayna vardı. Şimdilerde gazeteci var, mühendis var, hayat kadını var. Artık aynesi iş oluyor kişinin, lafa bakılmıyor.
Adamın burnunu ısırmak da ne oluyor?
E paraların üstüne yat lan!
Siz. Hep senin yüzünden. Zamanında kalksaydık şimdi burada olmazdık.
Nereden biliyor? Zamanında kalksaydık belki bir arabanın altında kalmıştık. Bir şey olmaz. Efendim bir yanlışlık var galiba.
Niye? Polis arkadaşların şüphesini çekmişsiniz. Onlar da sizi buraya çekmiş.
İyi de komiserim, iş güç sahibi insanlarız. Gücümüze gidiyor vallahi.
Ne iş yapıyorsunuz?
E bugüne bugün bankacıyım ben.
Şşt!
Bana bak, hangi banka? Şu terziye, overlockçuya, otçuya, botçuya veren banka mı?
Evet, ta kendisi.
Langodoş, ben sizin bankaya yatırdığım paralar için kaç kişiyle şey yaptım biliyor musun?
Bazen banka acısı öler.
Ulan ben seni Haydar'a, Cabbar'a, dayıma öttürmez miyim lan? Ha? Öttürmez miyim lan?
Hanımefendi, hanımefendi bir dakika lütfen.
Aman dikkat edin, kötü ısırır ha.
Bırak ısırsın. Hatta bir lokma da ben alayım. Benim üç kuruşluk paramı da bir lokmada götürdüler.
Ben esnafım.
Ben de çaycı.
Ben de meraklısı. Ay bize de bırakın.
Sen niye vuruyorsun? Sen niye vuruyorsun?
Yeter! Yeter! Bırakın. Geçin yerinize. Sen de mi bankacısın?
Yok asla. Ben deprem mühendisiyim. Saygın bir meslek, takdir edersiniz.
Ha, saygınmış. Senin tek saygın paraya, paraya.
A- ama bakın yani...
Önce T V'ye çıkıp deprem olacak diye bizi korkutun. Ondan sonra da bizim binanın dayanıklılığını ölçmek için beş milyar isteyin. Doğru. Depremden çok bunlar titretti bizi. Evet. Komiserim, izin verirseniz ben şu adamın dayanıklılığını bir ölçmek istiyorum.
Burun kirişlerine dikkat edin ama. Bizim eve de yaptılar aynı numarayı.
Getirin lan şunu, getirin! Getirin lan şunu!
Eyvah, sıra bize geliyor. Ben şimdi nasıl müteahhitim derim ya. Ee, televizyoncuyum diyeyim ha.
He? Televizyoncuyum mu dedin?
Kim? Ee, ben desem mi diye düşünüyorum.
İstersen acele etme. Az sonra dersin.
Bana bak! Ben o az sonralara çok sinirleniyorum.
Biz sizi dövüyor muyuz ulan? Neden öyle bize hep haberlerde dövüyor dövüyor gösteriyorsunuz?
Komiserim, halledelim mi?
Dur dur, hepsini birden hallederiz. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben işsizim.
Buna bahane bulacak olan var mı?
Komiserim, bu işsizler yüzünden Avrupa Birliği'ne de rezil oluyoruz. Üstelik milli gelirimiz de düşüyor. Yürü. Gel sen buraya.
Komiserim, bunlar var ya tezgahın önünü kapatıyorlar. Kapatıyorlar tezgahı.
Komiserim, şimdi ne yapıyoruz? Bunları mahkemeye sevk ediyor muyuz?
Yok be, ne uğraşacağız artık böyle. Burada yüksek sesle mesleklerini söyleyecekler. Nasıl olsa bir mağdur denk geliyor. Böylece adalet de yerine denk geliyor.
Komiserim, bu adamın üstünden kimlik çıkmadı, şüpheli buldum getirdim.
Öyle mi? Güzel. Ne iş yapıyorsunuz beyefendi?
Efendim ben politikacıyım.
Ne? Ha? Aa! Al şunu. Vur, vur, vur. Şimdi müjdeli bir haberimiz var. Yeni bin yıla girerken doğudan bazı köylerimizin Arnavutköy'den, Ortaköy'den, İçerenköy'den bir farkı kalmadı.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
E, nasılsın profesör bey, iyisin inşallah.
Sağ ol Cemşit Efendi. İdare ediyoruz işte, iyiyiz.
Sen de iyicesin inşallah hakimim.
Sağ ol, sağ ol.
Alo, oh soğuk soğuk. Oh, üşüdünüz değil mi? Daha bu kar bir şey değil. Benim gençliğimde bir kar olurdu. Bir kar olurdu. Kar böyle adamın boyunu geçerdi. Yarardık yarardık da kendimize yol yapardık ya. Oo, hoş geldin öğretmen hanım.
Hoş bulduk. Vallahi İstanbul'da olsa kahvelere gitmezdim.
Ya burası köy yeri. Buraya gelmeyeceksin de nereye gideceksin?
Doğru.
Hem yabancı değiliz. Gel buyur otur al sıcak çay. Vallahi ağzımı sürmedim ha.
Sağ ol.
Ya hoş geldin. Hoş. Ula, ula Cemil, ula ula Sidikli Cemil sen misin? Öp bakayım lan. Ula ne güzel sen. Bizim köyün yolunu bilir miydin? Hoş köyümüzün yolu da yok ama. La tatile mi geldin?
Yok dayı yok, temelli yerleşeceğim. Çoluk çocuğu toplayıp geldim. İnsanın kendi toprağı gibi yok.
He, he.
Biz bir uğrayalım dayı dedik sana, sonra görüşürüz. Haydi.
Hadi hadi hoş geldiniz. <laughs>
Bu köye gelen on beşinci aile.
Sayenizde mühendis bey siz geldiniz, köyümüz şenlendi. Daha dün kimse yerini yurdunu bilmezdi.
Yok canım, biz ne yaptık ki? Hepsi devletin sayesinde.
Sağ olsun, sağ olsun, devlet sağ olsun.
Baba ben İngilizce kursuna gidiyorum, ondan sonra da bilgisayar var.
Maşallah Durmuş öğretmen sayesinde İngilizceyi söktü. Konuş lan biraz İngilizce.
Üzeyir, come here please. Gülbeyaz, this is a book.
Book. Please come here, this is a book lan ben bile öğrenmişim. Evde bize hep İngilizce konuşuyor keriz.
Ben gidiyorum baba, ondan sonra da eskrim dersine gireceğim.
Ha, eskrimde de, eskrimde de şey yaparım.
Ah, eskrim hocası da mı var köyde? Çok güzel. <laughs>
Ha, iki gün önce geldi köye. Kılıç Kalkan ekibi kuracağım. Aha, bu da müzikçi.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin, hoş geldin.
Akşamki dinletin hazırlıklarını yaptım. Geliyorsun değil mi Cemşit abi?
Neleti o?
Dinleti.
Ha, konser konser. <laughs> Geleceğim ama ben opera para mı ne para?
O, opera.
Opera. Lan biz anlamıyoruz ondan ama yengem bayılıyor. Arkasından bize bir türkü patlatır.
<laughs> Tamam Cemşit abi, söz.
Ulan bir müzik yapar mı bayılırsın. Ha. Hadi.
Cemşit dayı, Cemşit dayı. Hacı Ana hastaymış galiba. Çocuklar onu hastaneye götürüyorlar.
Oğlum la hemen geliyorum. La, şşt, lan, sakın profesörlerden şey alma, para alma. Çaylar benden. Profesör hadi Allah'a ısmarladık.
Hay Allah.
Oğlum. Ano, nesi var doktor?
Önemli değil, soğuk algınlığı. Biraz terlerse kendine gelir.
Ya benim geline söylerim bir tarhana kaynatır, höpür höpür içti mi hiçbir şeycik kalır. O kadar diyorum. Lan yaşlı karısın. Gitme tarlaya çapana diyorum, dinletemiyorum seni.
Hemşire hanım bir iğne yapın.
Heh.
Peki doktor bey.
Allah razı olsun doktor. Sayende vallahi şimdi biz bunu eskiden olsaydı bir kanıya koyacağız. Çeke çeke götüreceğiz ta şehre. Vallahi on gün geçer. O da kurtlar parçalamazsa, soğuktan donmazsak. Sayende Allah razı olsun.
Önemli değil, devlet sayesinde.
Allah razı olsun.
Ne yapmış bu?
Efendim yapmadıklarını saysam daha çabuk biter.
Say bakayım.
Hükümetimizin sağlık politikası hakkında sağda solda, özellikle de solda konuşmak derseniz beyefendi de.
Ya.
Ayrıca fakültede öğrencileri kantinde örgütlemek derseniz beyefendi yine başrollerde.
Ya.
Ayrıca işkence yapılan bir sanığa sağlam raporu vermemek derseniz...
Yine mi bu?
Evet.
Hmm. Peki şimdi bu durumda ne yapalım biz bu doktor civanımı?
Efendim sürelim doğuya, orada keçileri bilinçlendirsin, inekleri örgütlesin.
Güzel, güzel. İyi bir tavsiye. Gel bakayım benimle şu haritanın başına. Şurası nasıl?
Efendim orası misak-ı milli sınırlarımızın dışında.
Ha.
Hmm.
Orası mı? Peki orada bir yerleşim merkezi, bir köy möy var mı?
Hmm. Vallahi bir mezra filan olacaktı. Bayır altı mı, hasır altı mı neyse.
Pekala. O halde oraya sürelim gitsin. Bir hava değişikliği gerekir. Soğuk havayı yerse aklı başına gelir. Gidip de dönmemek ki büyük bir olasılıkla dönemeyeceksin. Ya da dönüp de maazallah belki de bulamayacaksın. Var mı bir söyleyeceğin?
Çok teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Aklı sıra dalga geçiyor. Ben güçlüyüm demeye getiriyor.
Hayır, gerçekten.
Nedenmiş o?
Nasıl neden? Bütün arkadaşlarımı doğuya sürdünüz. Adam gibi birkaç kelime konuşacağımız, tartışacağımız hiç kimse kalmadı. Sayenizde orada arkadaşlarıma kavuşacağım. Çok teşekkür ederim. Makaram sarı.
Doğru mu söylüyor bu?
Ee, sayılır. Kayıtlarıma göre efendim, bu köye altı beyin cerrahı, on yedi hakim ve avukat, yirmi yedi orta, otuz sekiz ilkokul öğretmeni huzursuzluk çıkarttıkları için sürmüşüz.
Olsun canım. Hem sıkıştıklarında devlet doğuyu ihmal ediyor, bir öğretmen bile yollamıyor diyorlardı. Böylelikle söyleyecek sözleri kalmayacak. Bir bakıma devlet doğuyu kalkındırıyor işte.
Ne zeki.
Şişli Belediyesi'nde cüzdanı şişirip yurt dışına yelken şişiren Gülay Aslıtürk'le kocası ve son günlerde herkese taş atan Atilla Taş bu hafta Olacak O Kadar'ın konuğu oldular. Mutlu yıllar!
Ana! Bir Ahmet Mete Işıkara soyunarak mı seksi oldu abicim?
Havalar bozuk gidiyor bizim burada. Film çevirir, senaryo yazarız, İş başa gelince yalan da katarız. Yağları sallarız, bağlama çalarız. Üzme beni sevgilim, sen nube, sen nube.
Gülay, Orhan Aslıtürk ve Atilla Taş'ın yer aldığı haftanın konukları programını haber sonrası kuşağımızda izleyebilirsiniz. Türkiye Milenyum'a Olacak O Kadar'la girdi.
Seni iyi bir yere götüreceğim, mutlaka seyret.
Yılbaşı gecesi Olacak O Kadar en çok izlenen program olarak başı çekti. Elektrik, elektrik. Aa.
Vallahi de sensin, bizim kaza bu.
Aa.
Vuruyorum kalbe.
Vallahi dört kollu posta.
Arif kalk.
Gel kalkacağım ya, ben uyuyorum.
Arif. Arif. Kalk Arif. Ay kalk diyorum sana. Ay kalksana. Ay salondan tıkırtılar geliyor. Arif. Arif kalk. Kalk diyorum sana, kalk kalk. Ay ne uykusu. Elin adamsın sen, kalksana ayol. Arif. Ay salondan tıkırtılar geliyor. Arif. Kalk. Arif.
Ulan, ulan, ulan öldüreceğim lan karı seni.
Ta başından beri sizler için titizlikle, alın terimizle, emeğimizi ortaya koymanın ödülünü yine sizin ilginize mazhar olarak aldık. Tüm izleyicilerimize gönülden teşekkür ediyoruz.
Yabandan gel kara gözlüm yabandan, güzelim bir tanem sevdiğim haydi.
Olacak o kadar Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri dinlediniz. İyi akşamlar.